Kaldıraç Hareketi temsilcisi Hakan Dilmeç ile Politik Yaklaşım programının üçüncüsündeyiz. Merhaba Hakan.
Merhaba.
Geçen hafta C H P'nin normalleşme adımlarından bahsetmiştik kısaca. Bugün biraz daha açmak gerekirse saray rejimin bir Mayıs Taksim iradesine saldırısı ve paralelinde Kürt halkına saldırılarıyla gelen bu normalleşme çağrısını nasıl okumak gerekiyor?
Normalleşme aslında öncesinde yumuşama olarak Erdoğan tarafından ifade edildi. Seçimlerin hemen sonrasında hatırlarsan Özgür Özel'in bir açıklaması vardı. Sakın sevinmeyin, sokaklarda sevinmeyin, kazandık ama çok da böyle fazla sevinmeyin gibi bir yaklaşımı. Herkes kazandı diye bir vurgusu vardı. Öncesindeki programlarda da söylemiştim. Aslında bir anlaşmanın üzerine şekillenmiş seçimler. İki seçimde böyle. Yani birincisi iki bin yirmi üç Mayıs seçimleri. Kurulan bir savaş hükümeti, Erdoğan'a verilen seçimler aslında kazanmamasına rağmen verilen. Arkasından da gelen yerel seçimler. Tablo şöyle ortaya çıkmıştı. Merkezi yönetim, Erdoğan, A K P, M H P'de ya da Cumhur İttifakı en an, genel anlamda söylersek, yerel yönetimlerde de C H P'nin ağırlık kazandığı, işte bu ekonomik krizin getirdiği ağır yaşam koşullarına karşı işte C H P'li belediyeler üzerinden halka desteklerin sunulması, yani sadaka kültürünün C H P eliyle aslında devam ettirilmesi ve bu bir yandan da daha da açığa çıkacak olan öfkenin C H P eliyle sönümlendirilmesi. Yani böyle bir tablo var. Yani aslında saray rejimini ayakta tutmanın bir yeni organizasyonundan, yeni bir planlamasından bahsedebiliriz. Nitekim C H P'nin bugüne kadarki tutumları biraz da bunu gösteriyor. Bir taraftan ilk görüşmeden sonra Erdoğan bir yumuşamadan bahsetmişti. Buna gelen tepkilerden sonra ki Özgür Özel de buna olumlu yaklaşıyordu ama ne yumuşaması gibi tepkiler gelince bu sefer bir normalleşme tablosu ortaya çıktı. Aslında şöyle bakabiliriz. Saray rejimiyle oluşmuş yağma, rant ve savaş ekonomisi üzerine şekillenmiş bu yapının sürdürülmesine dönük bir görev paylaşımından bahsedebiliriz. Elbette işte Özgür Özel'in söylediği bir taraftan müzakere, bir taraftan mücadele diye de tarif ediliyor bunu. Ama görünen o ki oluşacak tepkileri C H P üzerinden absorbe etmeye çalışacaklar. Şöyle de diyebiliriz. Kılıçdaroğlu zamanında C H P'nin tutumu seçimleri bekleyin, sakın sokağa çıkmayın, sokağa çıkarsanız işte bir iç savaş çıkar.
Bunlar da zaten bunu istiyor. Aman sokağa çıkmayın, seçimlerde her şey düzelecek. Bu, bu şekilde iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerine gidilmişti. Birkaç yıl, en az iki yıl C H P bu şekilde insanları sokaktan geri tutmayı da başarmış oldu aslında. Ama seçimlerde hilelerin kabul edilmesi, bu seçimlerin meşrulaştırılması toplumun büyük kesimlerinde, emekçilerinde, yoksullarında, halkta, yani A K P'ye, Cumhur İttifakı'na muhalif olan diyelim tüm kesimlerde bir hayal kırıklığı da yaratmıştı. Aslında Özgür Özel'le birlikte C H P başka bir misyona bürünmüş gözüküyor. O da artık sokağa çıkmaması değil, sokağa çıkan kitlelerin denetimde tutulması, denetimli bir şekilde sokağa çıkması. Geçmişte bunu Türk İş yapıyordu. İşçilerin biriken öfkesi, halkın, yoksulların, ezilenlerin biriken öfkesi açığa çıktığında bunun önüne geçmek için Türk İş üzerinden büyük mitingler düzenlenir ve aslında biraz da bu öfkenin gazı alınırdı. Şimdi bu rolü C H P üstlenmiş gibi gözüküyor. İşte daha dün on sekiz Mayıs'ta işte Saraçhane'de bir eğitim ağırlıklı bir miting gerçekleştirildi. Burada işte eğitim öğretmen sendikaları, Eğitim Sen ve Eğitim İş, atanamayan öğretmenler, kadınlar işte temsilci olarak konuşmalar yaptılar. Arkasından Özgür Özel çıktı. Bundan sonra biz sizin tüm sorunlarınızı gündeme getireceğiz, işte sokağa da çıkacağız şeklinde açıklamalarda bulundu. Öncesinde de aslında hatırlarsan bir Mayıs öncesinde de şöyle diyordu C H P ve Özgür Özel, sendikalaşma oranı çok düşük, çok fazla sendikasız işçi var. Herkes sendikalaşmalı, sendikaları olana kadar da C H P tüm sendikasız işçilerin sendikasıdır gibi bir açıklama yapmıştı. Aslında böyle kulağa hoş gelen açıklamalar yapıyor. Bir beklenti oluşturuyor. Ama şuraya dikkat etmek gerekir. O Erdoğan'la yapılan görüşmede bazı konular konuşuldu. Yani bunlar mesela ara not olarak geçti ama çok üzerinde durulan şeyler olmadı. Ne öne çıktı? İşte yumuşama öne çıktı. Müzakere öne çıktı. Bazı sorunların dile getirildiği, işte Gezi direnişi davasında Gezi tutsaklarının dile getirildiği söylendi. Ama bir de şöyle bir söz söylendi. Dış politikada ortak hareket edeceği, iktidarın destekleneceği söylendi. Bu kritik bir şey aslında. Yani bu dış politika dediğimizde şu anda dünyada olan ne? Aslında dünyada olan savaş politikaları. Tüm dünya için bu geçerli. Bir emperyalist paylaşım savaşı var ve bu başta bölgemiz olmak üzere bu coğrafyayı kaplamış durumda ve giderek de yayılma emareleri gösteriyor. Bugün dış politika dediğimizde aslında bu savaş politikalarıyla beraber ele alınmalı. Bu şu demek, savaş politikalarında birlikte hareket edeceğiz demek. Örnek olsun şu mesela konuşulmamış. Elbette hani bu da söylenmemiş ama söylenebilirdi. Emeklilerin aylıkları Bu kadar düşük olamaz. Ya buna, buna da bir şey yapalım denmiş olabilir. Denmedi. Hani en azından böyle bir şey söylendiğini duymadık ama söylenmiş olsa bile bir anlamı yok. Çünkü esas mesele şu. İngiliz vatandaşının ekonomiyi devraldığı ve uluslararası konsorsiyumun kararlarını burada e, hayata geçirmek üzere memur edildiği e, Mehmet Şimşek'in programına C H P ne diyor? Biz bunu bilmiyoruz. Tersinden buna karşı çıktıklarını görmedik. Yani e, aslında ekonomi ve bu krizden çıkışa dair bugün uygulanan politikaların dışında bir önerileri var mı? Nasıl olacağına dair. İkincisi dış politika dedikleri aslında savaş politikalarında farklı bir tutumları olacak mı? Bizim bu yumuşamadan anladığımız buralarda anlaşmışlar. Onun dışında ufak tefek işte bu yumuşama görüntüsü verecek bir iki adım atılabilir. Böylece bir hava yaratılabilir. Bunu umut ediyorlar anladığım kadarıyla. Niye böyle diyorum? Kobane davasının görüldüğü ve cezaların yağdırıldığı gün yaşlılık itibariyle de bir yıldır tahliye edilmeleri gereken, yani böyle kararların olmasına rağmen bekletilen eski askerlerin serbest bırakılması, işte bu bir yumuşama işareti olarak görülebilir. Ama bu nerede bir yumuşama? Aslında egemenler arasında bir yumuşama olduğunu da gösteriyor. Yani görünen o. Yani işçi emekçilere dönük ekonomik saldırılara, işte bir Mayıs'taki saldırılara baktığımızda, en son Kobane davasındaki kararlara baktığımızda Kürt halkına karşı, işçi emekçilere karşı, devrimcilere, sosyalistlere karşı, yani bu ülkenin, bu toplumun yüzde doksanını ilgilendiren esas meselelerde birlikte hareket edeceklerini çok rahat görebiliyoruz. Ama görüntüde sanki C H P sesini çıkartamayanların sesi olacakmış gibi bir tablo ortaya çıkartıyor. Böyle bir konumlanma gerçekleştiriyor. Biz bunun biriken öfkenin yine düzen sınırları içerisinde tutulup aslında sönümlendirmesinin adımları olarak görmek gerektiğini düşünüyorum. Esas konularda gerçekten kendi aralarında bir yumuşama var. Bu yumuşama işçilere, emekçilere, halklara, Kürt halkına bir balyoz olarak geri dönecek demektir. Yani bu bizim C H P'nin normalleşmesinden e, anlamamız gereken bu gibi geliyor.
Sen konuşmanda da bahsettin aslında. Kürt halkına karşı uzun süredir saldırılar sürüyor. Geçtiğimiz haftada Kobane Kumpas davasında yine H D P yöneticileri, seçilmiş milletvekilleri dahil olmak üzere birçok kişiye cezalar yağdırıldı. Bu saldırıları nasıl okumak gerekiyor?
Kobane Kumpas davası. Kobane direnişinin cezalandırılması. Öncesinde ne vardı? Gezi direnişi aynı şekilde cezalandırılmıştı. iki bin on üç ve on dört yılları aslında yakın tarihimizde iki büyük direniş var. Yani Kürt halkının on yıllara yayılan direnişi var ama bu Kobane direnişi işte hatırlatmak gerekirse IŞİD'in Türkiye ve emperyalistler A B D başta olmak üzere desteklenen ve bölgedeki A B D'nin politikalarına uygun organize edilen IŞİD'in Kobane'ye dönük işgal girişimi söz konusuydu. Buna karşı da bir direniş açığa çıktı. Bu direniş ülkemizde de çok yakından takip ediliyordu. İnsanlar akın akın Suruç'a gidip oradan izliyorlardı, destek oluyorlardı bir taraftan. Her türlü desteği vermeye çalışıyorlardı IŞİD'e karşı olan direnişe. Erdoğan'ın Antep'te yaptığı bir konuşmada işte görüyorsunuz Kobane'de düştü düşecek dediği bir yerde Kobane direnişine destek olmak açısından Kürt illerinin tamamında, Batı'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yani Batı'nın birçok kentinde de destek eylemleri yapılıyordu. Ama bu sözden sonra çok daha güçlü destek eylemleri, protestolar gerçekleştirilmeye başlandı. altı sekiz Ekim'de gerçekleşen büyük gösterilerdeki ortaya çıkan, yani muazzam bir halkın sokaklara dökülmesi ve büyük protestolar gerçekleştirilmesi, ellinin üzerinde insanın hayatını kaybettiği, değişik provokasyonların gerçekleştiği bir iki günlük büyük bir direniş yaşanmıştı ve arkasından da zaten Kobane'ye A B D mecburen destek olmaya başladı, direnişe destek olmaya başladı. Irak Kürdistan bölgesinden destek kuvvetler geldi ve bir şekilde IŞİD orada Kobane'deki direnişin sayesinde yenildi. Aslında bu IŞİD'in ilk yenilgisiydi. Sonrasında tüm Suriye'deki planların hayata geçirilmesinin önünde bir engel olarak da ortaya çıktı aslında. Bu Türkiye'nin de A B D ile birlikte yürüttüğü Suriye planlarının da aksamasına neden olan bir direnişti. İşte aslında bir taraftan bu halkın direnişi cezalandırılmak isteniyordu. Bir direniş cezalandırılmak isteniyordu ve bunun için de Kürt halkının seçilmiş temsilcileri, bu direnişe destek olan ama aynı zamanda bu provokasyonları da önlemeye çalışan, bunun için devlet yetkililerinin ricacı olduğu H D P temsilcileri sonrasında bu davayla cezalandırılmak istendi. Bu da şunu gösteriyor, hani bu Kobane kumpas davası ile beraber aslında Gezi direnişi ve Kobane direnişi cezalandırılarak sakın böyle şeyler bir daha düşünmeyin deniyor. Bir gözdağı verilmek isteniyor. Ama öncesinde de böyle şeyler çok yapıldı. Halkın öfkesi bir sınıra geldiğinde Bir yere geldiğinde ve bu sokaklara taştığında bunu önlemekte çok olanaklı olmuyor onlar açısından. Yani bu cezalarla bir direniş, bir halkın mücadelesi durdurulamaz ama başka da çareleri yok. Bunu deniyorlar.
Tüm bu saldırıların yanında ekonomik olarak da toplum fakirleşmeye devam ediyor. Egemenler cephesi ücretlere herhangi bir zam yapılmayacağını açıklarken bir yandan da tüm yaşamsal ürünlere zamlar yağmaya devam ediyor. Tasarruf paketi altında bir şeyler açıklanıyor. Bu ekonomi politikalar hakkında ne düşünüyorsunuz? İşçi sınıfı bu cendereden nasıl kurtulacak?
Daha önceki programlarda da biraz bahsetmiştik. Kapitalizmin bir krizinden bahsediyoruz. Bu ülkeye özgü bir durum değil aslında. Bütün dünyada var olan bir kriz. Elbette emperyalist merkezler bu krizleri sömürgelere ihraç edebiliyorlar. Kendileri bu kadar derin yaşamıyorlar. Ama sömürge ülkelerde bu kriz çok daha derin yaşanıyor. Çok daha büyük yoksullaşmayla ortaya çıkıyor. Kapitalizmin bu buhranına dönüşmüş durumda. Buradan çıkış yolu olarak iki tane şey var. İçeride ve dışarıda savaş politikaları. Tüm dünyada böyle. Bir taraftan paylaşım savaşı gelişiyor. Bir taraftan da bütün dünyada işçi emekçilere dönük saldırılar, ekonomik saldırılar, siyasal saldırılar artarak devam ediyor. Bunun karşısında da tüm dünyada direnişler sürüyor. Aslında hani bunu takip eden herkesin de az çok bildiği şeyler. İstisnasız dünyanın tüm coğrafyalarında her gün mutlaka ekonomik temelli bir eylem, direniş, grev vesaire mutlaka oluyor. Yani en az her gün on tane ülkede bu tarz eylemler gerçekleşiyor. Yani bu ekonomik krizin yarattığı saldırı, ekonomik krizin yükünün işçilere, emekçilere yıkılması bütün dünyada gerçekleşen bir durum. Burada çok daha derin bir şekilde bu sürdürülüyor. Mesela tasarruf paketi diye açıklıyorlar. Yaklaşık yüz altmış milyar T L gibi bir beklentileri var. Hani burada yapılmak istenen ne? Kamu emekçilerin servislerini kaldıracaklar. İşte zaten lojman yok da olan lojmanları da kapatıp buraları da muhtemelen alanlarını ranta peşkeş çekecekler. Yeni araç kiralanmayacak deniyor. Bu açıklamalardan önce herkes zaten yeni yeni lüks araçlarını kiralamış durumda bir taraftan da. Dişe dokunur hiçbir önlem yok ama adına da tasarruf paketi diyorlar. Aslında şunu demiş oluyorlar. Bu E H P Başkanı'nın Yeni Yaşam'da yazdığı bir yazı var. İyi bir noktaya değinmiş Hakan. İşte böyle bir kriz var. Devlet olarak, yönetenler olarak biz elimizden geleni yapıyoruz. Siz de elinizden geleni yapın. İşte ellerinden gelen neymiş? İşte Diyanet İşleri Başkanı'nın A sekiz Audi'sini geri iade etmesiymiş. Yani bununla sınırlı. İşte kamu emekçilerinin servislerinin kaldırılmasıymış. Çok az kalan lojmanların kapatılmasıymış vesaire vesaire. Örnek olsun, E, sarayın harcamalarından bir kuruş indirim yok. Bunların bir önemi var mı? Hani bunlarla bir sorun çözülür mü? Elbette çözülmez. Yani sarayın masraflarını kıssan da çözülmez. Ama yaklaşım da şu, yani biz biraz tasarruf ediyoruz, siz de tasarruf edin. Ama bu arada ne yapıyorlar mesela? Vergi harcamaları diye bir kavramla yine büyük patronlardan e, vergilerinin affedilmesine devam edecekler. Yani mesela Cengizler, Kolinler, Koçlar, Sabancılar vergi affına uğrayacaklar. Bu vergi harcamaları adı altında sermayeye tekrar e, kaynak transferi e, anlamına gelecek. Ama işçilerin, emekçilerin böyle bir şansı yok. Ücretlilerin böyle bir bordrolu çalışanların böyle bir şansı yok. Onların vergileri zaten peşinen kesiliyor. Dolayısıyla aslında yine bu tüm ekonomik krizin yükü işçilere, emekçilere yıkılacak, yoksullara yıkılacak ve bu tablonun içerisinde kendileri de tasarruf yapıyormuş gibi gözükecekler. Bahadır Özgür'ün verdiği bir rakamdı bu. İstanbul Havalimanı'nın yıllık otuz milyar kirası var ve sanırım havalimanı açıldığından beri bu kiralar ödenmedi. Yani kaç yıldır açık İstanbul Havalimanı? Sanırım üç yıl oldu ya da dört yıl. İşte al sana yüz milyar lira ve bu ödemesi gereken kirayı ödemiyor. Gidilmeyen köprülerin parası ödeniyor ki bu köprüler yani beş katı fiyatına yapılmış durumda. Başka bir yerde olsa bir milyar dolara yapılacak bir köprüyü beş milyar dolara yapmışlar. Zaten buradan büyük vurgunlar var. Üstüne bir de hala geçilmeyen köprünün parası ödenmeye devam ediyor. Buralarda hiçbir şey yok, tasarruf önlemi yok. Buralarda hiçbir değişiklik yok. Bunlara kaynak aktarmaya devam. E, iki tane servisi kaldırmakla, e, üç tane lüks aracı geri çekmekle tasarruf ediyormuş gibi gözükecekler. Ve aslında işçi emekçilere tüm yükü yıkacaklar. Mehmet Şimşek programı. Bu cendereden çıkmanın tek yolu var. Ee, örgütlü bir şekilde buna direniş göstermek gerekiyor. Emekli aylıkları için Temmuz ayında e, maksimum yüzde yirmi beş gibi bir zam olabilir. Yani işte bu ne demektir? on bin liralık aylıklar on iki bin beş yüz liraya çıkacak demektir. En düşük emekli aylığı on bin lira ama bu bazı emekliler için yüzde yirmi beş zam geldiğinde on iki bin beş yüz lira bile olmayacak. Aslında on bin liranın altında alan e, emeklilerin maaşlarının on bin liraya tamamlanması var. Bu yüzde yirmi beşi tamamlanan rakam değil, gerçek kök ücretleri üzerinden yapılacak. Yani tablo bu. Asgari ücrete Temmuz ayında bir zam düşünülmüyor. Bunu zaten açık açık ilan ettiler. Hiçbir şey yapılmasa bile, yani diyelim ki e, ürünlere zam gelmese bile, ek zam gelmese bile, yüz, hani bu enflasyon da sürekli artıyor, artı e, bir zam gelmese bile e, yaşanan tablo çok daha beter bir hale geleceği ortada. E, burada da işte C H P'nin rolü sanırım biraz önce bahsettiğim gibi bu biriken öfkeyi belli bir sınır içinde tutmak rolü de C H P'ye düşecek. Bunun karşısında Mehmet Şimşek programına hayır diyen, kamulaştırmayı öne çıkartan, örnek olsun yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yetkilisinin açıklaması vardı. Finanstan sorumlu yetkilisinin, işte İGDAŞ'ın, Halk Ekmeğin vesaire birçok işletmenin özelleştirileceğine dair. E, sonrasında da İmamoğlu'nun bir açıklaması oldu. Haddini aşan açıklamalar yapmış. Özelleştirmeyeceğiz, halka arz edeceğiz diye. Halka arz etmek, özelleştirmek demek. Aslında bütün program ortada. Özelleştirilince ne olacağı belli. İşçi ücretleri düşecek. İşte halk ekmek zam gelecek. Doğalgaza zam gelecek. Yani siz bunu sermayeye, özel sektöre aktardığınızda daha büyük karlar elde etmeye çalışacak. Sermayenin tek derdi vardır, daha fazla kar elde etmek. Bunun karşısında tam tersine tüm bunların kamulaştırılması, halkın en temel ihtiyaçlarının ücretsiz hale getirilmesi, eğitimin, ulaşımın, faturaların, elektriğin, suyun, doğalgazın e, ücretsiz hale getirilmesi, en başta bunun düşünülmesi gerekir. Tüm bunların talep edileceği bir ortak mücadele hattının örgütlenmesi gerekir. Bundan başka bir çıkış yok. Bu C H P'nin e, örgütleyeceği mitinglerle ya da e, biz tasarruf ediyoruz, siz de edin, üç yıl sonra rahata ereceğiz masallarına kanarak biz bu cendereden çıkamayız. Tam tersine kendi örgütlülüklerimizi geliştirerek, bir araya gelerek buna karşı tüm işçilerin, emekçilerin, halkın ortak bir mücadelesini örgütlemek gerekir. Bu mümkün mü? Mümkün. Buna daha fazla kafa yormak gerekir diye düşünüyorum.
Diğer programlarda da konuşmuştuk. Bu programda da kısaca değinsek iyi olur. İsrail'in Filistin topraklarına saldırı sürüyor. Geçen hafta İsrail'in Filistin topraklarının çoğunun işgal edilmesi olan Nakba'nın yetmiş altıncı yılında Türkiye dahil tüm dünyada eylemler oldu. Bu eylemler hakkında neler düşünüyorsun? Filistin halkının direnişi nereye doğru gidiyor?
İkincisinden başlayalım. Filistin halkının direnişi. yedi Ekim öncesinde Filistin halkının mücadelesi neredeyse mezara konmak isteniyordu. İsrail'e normalleşme adımları atılıyordu. Abraham anlaşmalarıyla. Filistin halkının mücadelesi bölge ülkeleri, yani göstermelik bile olsa Filistin halkının mücadelesinde tarafmış gibi gözüken, aslında İsrail'le tüm A B D ve İsrail'le ilişkileri geliştiren tüm bu işbirlikçi bölge ülkeleri artık bu Filistin baskısından da kendilerini kurtulmuş hissederek İsrail'le çok hızlı normalleşme adımları atmaya başlamışlardı. Gerçekten Filistin davası, Filistin halkının topraklarına geri dönmesi, özgür bir Filistin'in kurulması e, mücadelesi dünyanın gündeminden e, çıkmıştı. Aslında yedi Ekim'le beraber Filistin halkı e, bir varlık yokluk e, savaşına girdi. Bugünkü savaşı böyle e, okumak gerekir. Bir varlık yokluk savaşı veriyor Filistin halkı. Ve yedi Ekim'den bu yana topraklarını terk etmeyerek çoluk, çocuk, kadın, genç, yaşlı kendi topraklarında bombalarla ölerek Filistin mücadelesini, Filistin halkının davasını tekrar dünyanın gündemine taşımış oldular. Ve öyle bir taşımış oldular ki bütün dünyada ezilen halklar, işçiler, emekçiler istisnasız tüm dünyada Filistin halkının yanında saf tuttular. Ve bu eylemler giderek artarak da devam ediyor. Mesela ilk anda tepkiler, hani genelde öyle olabilir ya, bir eylem, işte eylemler başlar, destek eylemleri, sonra yavaş yavaş belki sönümlenmesi beklenirdi. Tam tersine giderek artan, o ivmesini kaybetmeyen destek eylemleri tüm dünyada sürüyor. Nakba da bunlardan bir tanesi oldu. Nakba eylemleri geçmiş yıllara göre tüm dünyada çok daha güçlü eylemler olarak geçti. Burada da öyle. Yani Nakba için geçmişte de zaman zaman eylemler gerçekleştiriliyordu ama her yıl olmuyordu. O da bir gerçek. Ama bu kadar kitleseli hiçbir zaman olmamıştı. Bu Filistin halkının direnişi, İşte ortaya çıkarttığı tablo, toprağını terk etmeyi, ölmeyi göze alarak, ölerek toprağını terk etmemesi aslında tüm dünya halklarını harekete geçirdi ve bunun yansımaları var. İstisnasız tüm dünya halkları Filistin halkının yanında, birkaç istisna ülkeden bahsedebiliriz. İşte Güney Afrika'dan, Kolombiya'dan, özellikle Latin Amerika ülkelerinden var. Çok az diyelim. Küba'sı var. Ama büyük oranda neredeyse yüzde doksanı da diyebiliriz. Bütün devletlerin İsrail'in yanında saf tuttuğunu, tüm emperyalistlerin İsrail'in yanında saf tuttuğunu çok net görüyoruz. Bunun karşısında işte halkların, Filistin halkında egemenlerin İsrail'in yanında saf tutması, işte bu tam bir sınıf çatışması. Aslında bir sınıfsal ayrımı da göstermiş oluyor. Bu açıdan da baktığımızda tüm dünyada Filistin halkının direnişi, Filistin halkının varlık yokluk savaşı tüm ezilenler açısından, tüm dünya halkları açısından da yürüttükleri mücadelede bir manivelaya dönüşmüş durumda. Aynı zamanda Filistin halkının mücadelesiyle dayanışma kendi sorunlarına ilişkin mücadeleleriyle de birleşiyor ve bu iyi bir yere doğru gidiyor diye düşünüyorum. Bundan sonrası için de Filistin halkına desteğe, Filistin halkıyla dayanışmaya tüm gücümüzle devam etmek gerekir. Özellikle tüm devletlerin işgalci Siyonist İsrail'le her türlü ilişkiyi kesmesi için elimizden gelen tüm gücü kullanmamız gerekir diye düşünüyorum.
Buradan dayanışmayı büyütme çağrısı da yapmış olalım. Teşekkürler cevaplar için. Bir sonraki programda yine gelişmelere bağlı olarak konuları konuşmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.